Görmek istiyorum. Aç. Güzel. Ne oluyor? Ne zaman geliyorlar? Kim? Çek şu silahı. Polis diyorum, polis. Ne zaman geliyor? Ne polis Yusuf? Kaç zamandır iş yapıyoruz birlikte? Kes Şimdi ulan, kes. Senin polis olduğunu buraya gelmeden önce öğrenseydim bana bu kadar pahalıya patlatmayacaktı. Bak. Bir tekne dolusu malı yaktırıyorsun bana. Ama seni de içinde. Hadi gidiyoruz. Bırakın lan. Yanıyorum. Bir de sakallı beni patlatsak dur amirim. Zodyak. Zodyak fırla. Fırla Zodyak. Amirim yetişemeyiz. Yaklaşırsak biz de patlarız. Dur. Dur. Kimse kıpırdamasın. Bir adamı daha kaybedemem. Amirim çıkmayın. Yetişemezsiniz. Parça Vay Allah dilisi Komiserim gelme Gelme komiserim Parça dur kaç, Kolbaba kaçacak çok geri geri Baksana hepim yorum dur Gelme Gelme komiserim gelme Gelme Komiserim kaç, kaç. Kaç atlayın! Amirim çıktılar. Yaşıyorlar. Komiserim. İyiler, bir şey olmamış. Abi. Allah senden razı olsun. Hayatımı kurtardın. Bir daha mı bileğinden çıkartmayacaksın lan? Komiserim. Oh. Ulan, ulan sen var ya. Allah'ın delisi, ruh <laughs> hastası. <laughs> Islak mı amirim, ıslak? Barça, yarın ilk işim. Seni teşkilattan kovmak olacak oğlum. Eğer seni teşkilattan kovmazsam cümle alem benim... ...yüzüme tükürsün. Lan yürüyün gidiyoruz. Senin yüzünden, Allah'ım Rabbim, Bir tane akıllı adam beni bulmadı ki zaten. Ya. Görev aldığı operasyonda canını tehlikeye atarak... ...mesai arkadaşını kurtaran organize şube komiserimiz Mert Barca... ...Emniyet Müdürlüğü Üstün Hizmet ile ödüllendirilmiştir. Nerede lan bu? <laughs> Dediğiniz aynı ellettim müdürüm. Bizat emniyet müdür verecek dedim. Ara. müdür. Meşgul attı müdür. Babasını ara. Emin misiniz? Ulan bak benim şekerim 700'e çıkmış şimdi elimden bir kaza çıkacak ara dedim. Alo, Alo. E, ee, alo. Alo. E, ee, sayın müdürüm, rahatsız etmiyorum inşallah. Yüksel varlığınla ne ediyorsun? Lan emekli olalı on yıl oldu, hala müdürüm diyorsun be. Müdür falan yok artık. Zaten sizi rahatsız ediyorum ama... ...sizin oğlana bir madalya tevdi edilecekti bugün. <laughs> <laughs> Lan, benim oğlan cimnastikçi mi oldu? Ha, Kuru pasta yemek için kendinize bahaneler uyduruyorsunuz ya. Bari Bey çok ısrar etti efendim. Ben de söyledim. Gelmez dedim. Bak, Yüksel. Onun ipiyle kuyuya inilmez dedim. Yüksel. Çok mahcup etti bizi. Siz acaba nerede olduğunu biliyor musunuz? Yüksel. Sen bu... ...dijital yayını biliyor musun? Ona şey lazım, şey anten lazım mı? Bilmiyorum. İyi. Gran Sora hora Mert! Kalktın mı lan? Koy bir çay da içelim bari. Sekreter gibi kullanıyorsun beni be. Mert! Neredesin lan? Beşşşş ol Lan! Ya, gelmedi ya. Barca haber? Ne yapıyorsun lan? İyidir abi. Bugün havanın güzel olması bekleniyor. En yüksek sıcaklık 22 derece. Ne bir robotla muhatap ediyorsun ya. As a close as Günaydın. Günaydın Hamdi Bey. Bizim Yalova'daki arsaya alıcı çıktı mı? Evet efendim. Güzel. O parayı alıp bakıra yatıracağız. Artış bekleniyormuş. Peki efendim. İş imzaya gelince bana haber verirsiniz. Tabii. Tüm ekiplerin dikkatine. Etiler'de oto hırsızlığı. 34 NU 9152 plakalı çalıntı araç sanayi mahallesine doğru firar halinde. Merkez Mustafa Kerimcan konuşuyor. Olay yerine üç dakikadayım. İntikal ediyorum. Kim? MKC ben, MKC. Anlaşıldı komiserim. Doksan otuz dört, Ya sen küfür aslısı mısın, ha? Yemeden rahat edemiyor musun? Ağzım Ah, At. Merkez hani hırsızlıktı? Ha? Hani hırsızlıktı? Arabadaki Kürşat Bayan. Kaçakçı Kürşat Bayan. Bu ya? Takımı giymeyeyim demiştim ya. Merkez sabah sabah yazıklar olsun size var ya yazıklar olsun. Anlaşıldı komiserim? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.